İbrahim çek.
İşte size sapasağlam hastamızı teslim ediyoruz arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Adım Ahmet Karabaş. Burada on sekiz on dokuz günlük bir tedavi uyguladık.
Evet efendim.
Doktorlarımızdan, hemşirelerimizden, bakıcımıza, bakıcılarımızdan hepsinden Allah razı olsun. Özveriyle davrandılar. İşte bize sabrettik, dedikleri şeyleri uyguladık. İnşallah taburcu oluyoruz bugün.
Yoğun bakımda yattınız.
Yattım, bir on gün kadar yoğun bakımda yattım. Buraya kuru öksürükle geldim. İşte böğrüm ağrıyordu biraz. Negatif çıksa da ciğerlerde vardı herhalde büyük bir ihtimal. Ona göre tedavi uyguladık. Aynı Covid tedavisini uyguladı doktorlarımız. İşte daha sonra bir şeye çıktık, servise. Servise bir akşam aniden bir rahatsızlandım. Bir kalp krizi gibi bir şey geçirdik. Hocam hemen müdahale etti, anjiyo yaptı. Bir damarım stent takıldı, açıldı. İşte onun üzerine beş gün daha geçirdik burada hayırlısıyla. Şimdi taburcu oluyoruz Allah'ın izniyle.
Anjiyo oldunuz. Nasıl davrandılar?
Hocalarımız hepsine Allah razı olsun.
Personelimiz size iyi davrandılar mı? Nasıl davrandılar?
Çok iyi davrandılar. Yani bir aile özverisiyle davrandılar. Yani millete de diyeceğim de hocalarımız ne diyorsa uysunlar. Ya bu karantinaya girdi, ben İstanbul'dan geldim. Buradan mı kaptım, oradan mı aldım onu da tam olarak bilemiyorum. Ama bilemiyorum, belki de ben getirdim. Kimse bir şey bilemez.
Neler önerirsiniz?
Ne öğreneceğim, evde kalalım. Devletimiz ne derse ona uygulayalım. İnşallah atlatacağız bugünleri. Hayır, herkese teşekkürler. Doktorlarımıza, hemşirelerimize, bakıcılarımıza hepsinden Allah razı olsun.
Evet. Ee,
Siz şey yapacaksınız değil mi?
bu hastamız e, Covid şüphesiyle e, bize başvurdu. E, ve Covid pozitif buluşun biz tedaviye aldık. E, takipleri sırasında biraz sıkıntısı olması nedeniyle yoğun bakım aldık. Yoğun bakım tedavisi de tamamlandı. E, serviste takipleri olurken hastanın ani başlayan bir göğüs ağrısı olması üzerine e, yapılan değerlendirmede e, doçent doktor Ertuğrul Kurtoğlu kalp krizi geçirdiğini tanısı koyup e, hastayı e, direkt anjiyo laboratuvarına alıp e, kalp damarlarını açıp e, şifa ile e, takip etti. Normalde Covid'li hastalarda bir takım kalplerinde değişiklikler olmasını ve kalbin etkilenmesini bekliyoruz ama e, bunlar genelde kalp zarı iltihabı ve kalp kasında zedelenmeler olabiliyor. Ancak bu şekilde ve bu yaşta kalp krizi geçirmesi gerçekten E, bizim açımızdan da ilginç oldu. Takiplerinde bu şekilde kalp krizine dönüşebilme ihtimalini biz de ilk defa gördük. Bizim laboratuvarımız ve ekipmanımız, donanımımız mevcuttu. Hastayı direkt anjiyografiye alıp damarını açmak ve iki badireyi birden atlatması da bizim açımızdan memnuniyet verici oldu.